Gördüğümüz, duyduğumuz her şeye karşı duyarlı olmamız lazım. Dolayısıyla bu anlamda da Kur'an'ın ifadesiyle şahiden, mübeşşiren ve neziren, yani şahitlik görevini, Kur'an'da en çok önemli konulardan bir tanesi şahitliktir. Yani emaneti ehline vermek, aynı zamanda şahitlik müessesenin bir gereğidir. Şahitlik yalnız başına bir durumsal tavırdır. Tavır koymak yetmiyor. Bunun yanında onun içeriğini doldurmamız lazım. Dolayısıyla teklif sahibi olmamız lazım. Mübeşşir, yani doğru haberi getiren, doğru şeyleri söyleyen, doğru bilgiyi taşıyan insanlar olmamız lazım. Bu hem Kur'an'ı, İslami bilgimizden besleneceğiz, hem de bugünün çağdaş insanın dünyayı algılama biçimini de anlamak durumundayız. Bugün geliştirilen malzeme ve bilgiyi sahip çıkmamız lazım. Bu yetmez. Aynı zamanda yanlış olan veya yalan giden, abartılı giden her konuda da uyarı görevini yerine getirmemiz lazım. Bu aslında bu tanımlama gerçekten bir müminin hayata bakış açısını kavramsal olarak, karakter olarak, duruş olarak, şahsiyet olarak nasıl bir yerde duracağını gösteren çok güzel bir tanımlama. Şahit, mübeşşir ve nezir. Tabii biz bunların aslında hepsini cem edersek, yani Mevlana'nın pergel metaforuyla birleştirecek olursak, yani bizim pergelin uç kısmı şahitlik, mübeşşirlik, nezirlik görevini yüklenen sorumlu, vicdanlı, aynı zamanda cesaret sahibi, bilgiyle donanmış bir algı, anlayış, bilinç. İki, e, pergelin bastığı yer ise hikmet, imar, ihsanı baz alan bir anlayış. Ve diğer bunlara sahip olduğumuz zaman biz diğer ayağınla yeryüzünün her yerini gezeceğiz. Hiçbir şeyden yüksünmeyeceğiz. Biz her karşılaştığımız durumda iki şeyle karşı karşıya geliriz. Ya teşekkür edeceğimiz bir durum olur, bir bilgi alırız, bir bilgiyle besleniriz. Bunun için Allah'a hamd ederiz. Bunun oluşmasında bize vesile olan insanlara teşekkür ederiz. Eğer kendimizin yanlış anladığı veya sürçülisan ettiğimiz veya yanlış algıladığımız bir konu varsa gerekirse bu konuda özür dileriz. Dolayısıyla her anlamda da kazanan bir kişiliğe sahip oluruz. Kazanan bir toplum oluruz. Dolayısıyla olayları çok zengin bakmamız lazım. Ve ben e, bu şehircilik konusunu çok önemsiyorum. Hepimiz çok önemsememiz lazım. Şehirleri biz maalesef şu anda güçlü ve kuvvetli insanlar için yapıyoruz. Hatta bir noktada yakışıklı ve anlamlı, alımlı insanlar için yapıyoruz. Şehirlerle ilgili yapılan tasarımlarda, reklamlarda, daha önceden yapılan bu tip çalışmalarda resimlere bakarsanız, bunlar on on beş sene önceki, yirmi sene önceki resimlere bir anne ve baba, yanlarında iki veya üç çocuk, yine yanlarında dede, Veya nine vardı. Şu anda bu resimlerde bir, iki tane insan var. Hatta bu insanların eli, evli olup olmadığı bile şüpheli. Kusura bakmayın. Şimdi biz öyle şehirler inşa ediyoruz ki gökdelenler inşa ediyoruz. Biz bunu modernleşme olarak algılıyoruz. Bu modern bir yapı değil. Bu gayri insani bir yapıdır. Hatta bir noktada e, sosyal anlamdan baktığın zaman insan dışı bir yapıdır. Dolayısıyla şehirleri insani ölçeklerde yapmamız lazım. Bugün dünyada her anki bir konuda kaynak sorunu yok arkadaşlar. Bir anlayış sorunu var, bir ahlak sorunu var. Bir bakış açısı sorunu var. Bugün Türkiye'de şöyle düşünelim. Türkiye'nin bütününde yaşayan insan sayısına kadar seksen milyon olduğunu kabul edelim. yetmiş dört milyon ama seksen. Hadi yüz milyon kabul edelim. Bu insanların şu anda Türkiye coğrafyasında kapladığı alan sizce ne kadardır? Yani insanların yaşadığı şehirlerin kapladığı alan ne kadardır? Ben size söyleyeyim, yüzde yedinin altında, yüzde beşler civarında. Mesela e, Japonya'yı, Hollanda'yı, İsviçre'yi örnek alacak olsak, bu ülkelerdeki insan yoğunluğu, Avrupa'nın hemen hemen hepsinde Türkiye'den daha yoğun bir